Giderken kal diyemedim, ardından buğulu gözlerle bakarken bir hoşça kal bile Susta dilim diyemedim. Uzaklaşırken kalakaldım ardından bir ürperti belirdi yanımda. Yaklaşınca hayal meyal görünen ihtiyarlığındı. Bir hoş geldin bile sustu dilim diyemedim. Ve şu an hep o an gelir aklıma, yani şu an yalnız çocukluğum, kayıp gençliğim, gelip geçen ömrüm. Ha bir de sahildeki ayak izlerim, babamın o tok sesi, kayalıklardaki fısıltılarım, bir kürek bir sandal, deniz suyu dolmuş gözlerim. Hoşça kal derken doyamadığım gençliğime hoş geldin yorgun ömrümün kara kışı. Mezarlık selvilerinin hışıltısı, güneş değen toprağımda sessiz mezar taşıma bırakıyorum şu an.